Çaba harcamadan dil öğrenirsek, bildiğimiz dillerin değeri kalır mı? Bazıları, dil öğrenmenin sadece iletişim kurmak için bir araç olduğunu ve gelecekteki teknolojiler sayesinde hiç çaba harcamadan, anında dil öğrendiğimiz bir senaryoda, bildiğimiz dillerin değerinin azalmayacağını düşünebilir. Diğerleri ise, dil öğrenmenin sadece iletişim kurmak için değil, aynı zamanda zihinsel, kültürel ve kişisel gelişim için de önemli olduğunu ve çaba harcamadan dil öğrenmenin bu faydaları kaybettireceğini savunur. Dil öğrenmenin faydaları arasında, aynı anda çoklu düşünme, mantıksal ve yapısal düşünme, ana dilini güçlendirme, odaklanma becerisini geliştirme, daha hızlı öğrenme yeteneği kazanma, daha yaratıcı düşünme, farklı kültürleri tanıma ve özgüven artışı sayılabilir. Bu faydaların hepsi de dil öğrenirken harcadığımız çabanın bir sonucudur. Eğer çaba harcamadan dil öğrenebilseydik, bu faydaların hiçbirini elde edemezdik. Ve dolayısıyla bildiğimiz dillerin değeri bilişsel ve duygusal olarak azalırdı. Sonuç olarak, çaba harcamadan dil öğrenmek kulağa cazip gelse de, aslında dil öğrenmenin gerçek anlamını ve amacını yitirmek demek olabilir. Dil öğrenmek sadece yeni kelimeler ezberlemek değil, yeni bir bakış açısı kazanmak, yeni bir dünyaya adım atmak ve kendimizi geliştirmektir. Bu nedenle, bildiğimiz dillerin değerini ve onları öğrenirken harcadığımız çabanın bize kattıklarını gözden kaçırmamalıyız.